لِتُؤْمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Rabbena. Ve huvel azizul hakim. Sadakallahu azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, hep birlikte fethin emaneti Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde birlikte sabah namazımızı kıldık. Fethin 569. seneyi devriyesinde ve fetihle birlikte camiye dönüştürülen Ayasofya'da beraber olmak, birlikte secde etmek çok anlamlı. Allah kabul etsin. Cenab-ı Hak fethi nasıl 569 sene önce bu ümmete, bu millete nasip ettiyse, bundan sonra da gönüllerimizi Rabbimizin mağfiretine açsın inşallah. Okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz buyuruyor ki: Estaizu billah ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum.
Rabbinizden mağfirete koşunuz. Ve cennetin, netice itibariyle o mağfireti elde ettikten sonra Cenab-ı Hakk'ın size müjdelediği cennete koşunuz. Arduhes semavatu vel ardu. O cennetin genişliği gökler ve yer kadardır. Uiddet lil müttakîn. Müttakiler için hazırlanmıştır o cennet. Müttaki olmanın yolu işte camiden geçiyor, rükudan, secdeden geçiyor. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet etmekten, yasaklarına uymaktan geçiyor. Nehilerinden uzak durmaktan geçiyor. Aziz kardeşlerim, işte bu ayetler Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e geldiğinde ve bu ayetleri Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın etrafındaki insanlar, müminler dinlediğinde hiç beklemeden, hiç düşünmeden mağfirete koştular. Önce Mekke'de özellikle etrafında gençler yer aldı. Medine-i Münevvere'ye, daha doğrusu Yesrib'e hicret ettiklerinde etrafındaki gençlerle birlikte Allah Resulü Efendimiz Yesrib'i medeni şehir anlamına gelen Medine-i Münevvere'ye dönüştürdü. Hazreti Ali'lerle, Hazreti Mus'ab'larla, Hazreti Abdullah bin Revahalarla, Cafer bin Ebi Talip'lerle ve nice genç sahabi ile Yesrib'i Medine-i Münevvere yaptı. Mescid-i Nebevi'nin içinde yapmış olduğu Suffe'de yetiştirdiği o gençleri Medine'nin dışına göndererek medreselerle, mescitlerle, Nice gönülleri fethetti. Beldelerin fethinden önce Müslümanlar gönülleri fethetti. Kur'an'ın nuruyla, o Kur'an ki zaten gönülleri fethetmek için gönderildi. Estaizu billah. Elif, Lam, Ra. Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nâse minez-zulümâti ilen-nur. Bu kitabı insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye sana gönderdik ey Habibim. Rabbimiz öyle buyurdu. Ve Kur'an'la, Peygamber Efendimizin en büyük mucizesi olan Kur'an'la insanları karanlıklardan aydınlığa çıkardı. Medine'ye saldıran müşriklere karşı hem şehri hem Peygamberimizi korumak için Bedir'de gençler Efendimizin yanında yer aldı. Uhud'da Efendimizin yanında yer aldı gençler. Hendek'te yine hem şehri korumak, hem İslam'ı korumak, Müslümanları korumak için gençler yer aldı. Sonra bir hadisi şerif duydular Peygamber Efendimiz'den. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةُ. Konstantiniye mutlaka fetholunacaktır. Ve لَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Ve لَنِعْمَ الْceyşُ ذَٰلِكَ الْceyş. Onu fetheden asker, ordu ne güzel askerdir, ne güzel ordudur. Bu hadisi şerifi duyan müminler yerinde durabilir mi? Yaşı ilerlemiş ama gönlü genç olan Halid İbni Zeyd, Hazreti Eyyub el-Ensari yanında gençlerle yola çıktı ve İstanbul'a kadar geldi. Konstantiniye'ye kadar geldi. Yüzlerce sahabi buralarda şehit oldu. Bu şehri fethetmek için, bu şehri İslam'a kazandırmak için, bu şehri Müslümanlaştırmak için. Gelirken Anadolu'da yüzlerce, binlerce insanın önce gönüllerini fethettiler. Anadolu, Allah Resulü Efendimizin irtihalinden hemen sonra Gönülleri fethedilen insanlarla Müslümanlaşmaya başladı. Binlerce insan Müslüman oldu. İşte burada 5000 kişi Hz. Eyyub el-Ensari ile birlikte İstanbul'a geldi. Daha sonraki süreçte bu hadisi şerifin müjdesine nail olmak için nice fetih mücadeleleri verildi. Ama işte bu şehri İstanbul Fatih'ini bekliyordu. Fatih Sultan Mehmet Han'ı bekliyordu. İkinci Mehmet'i bekliyordu. Fatih olmak demek ki ona nasip olacakmış. 1453 yılında 21 yaşında artık fethin zamanı gelmiş idi. Mukadder olmuş idi. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın diyor ya şair. İşte sizler gibi gençler görüyorum. Fatih'in yaşında gençler şu anda Fatih'in emaneti, fethin emaneti Ayasofya Camii'nde sabah namazında birlikte secde etti. İnşallah sizler nice insanların gönüllerini fethederek, namaz kılmayan insanların, namaz kılmayan arkadaşlarınızın namaz kılmasına vesile olarak fetihler gerçekleştireceksiniz. Abdestten haberi olmayan arkadaşlarınıza abdesti öğreterek dini mübini İslam'ı tıpkı Fatih Sultan Mehmet gibi el cihadü fillah oluptur niyetüm, el cihadü fi sebilillah oluptur niyetüm, dini mübini İslam'ın mücerret gayretidir gayretüm diyor ya Fatih Sultan Mehmet bir beytinde. O kendisini cihada vakfetmiş. Cihat ne demektir? Yeri geldiği zaman vatan savunması, yeri geldiği zaman dini mübini İslam'ı anlatmaktır. O da öyle diyor. Dini mübini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim diyor. İşte gençler, bizim de Fatih Sultan Mehmet gibi gayretimiz dini mübini İslam'ı anlatmak olsun, öğrenmek olsun, yaşamak olsun. Dünyaya bunun için gönderildik. Rabbimiz Ve ma estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyuruyor. Ben cinleri de insanları da ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Yaratılış gayemiz budur. Allah'a ibadet etmek. Yaratılış gayemiz imtihanı kazanmak. Yine ayeti kerimede estaizu billah. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Böyle buyuruyor Rabbimiz. Allah ölümü de hayatı da bakalım hanginiz daha güzel işler yapıyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yarattı.